Allah Allah. Herkes nereye gitti?
Herkese
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu yapacağız.
Ben bir yere yapacağız. Evet.
Acaba içinde neler var değil mi Betül?
Evet.
Peki arkadaşlara önce merhaba dedik mi?
Eminönü'nden aldık.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Her dedik.
Videomuza
Like atıp
Yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın.
bir de abone olmayı.
takip et.
Bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de abone olalım değil mi? Tamam. Bunu yaptıkları zaman hiçbir şey kaybetmezler değil mi?
Evet.
Sadece bize destek olurlar.
Evet.
Şimdiden destekler için tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi dün biz Betül Naz'la gezmeye gittik.
Evet.
Ona sürprizler aldık. Nereye gittik? Eminönü'ne gittik. Çok güzel bir yere.
Acaba neler almışsın?
Bu arada Asude de bizim komşumuz. Ona resimler yapmasını öğretiyor. Tekvando öğretiyor. Ablalık yapıyor yani. Kendisine çok teşekkür ederiz. Şimdi kutumuzu açmaya hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Artık kutu mu poşet mi bakalım. Hadi bakalım.
İlk önce hangisinden başlayayım?
Vallahi sırayla başlayayım bakalım.
Aa, hadi bakayım.
Hazır, hazır mısınız arkadaşlar?
Kissy Missy.
Bir dakika sürpriz olsun bu.
Üç, iki, bir. Kissy Missy.
Bunu her zaman videosunu çekiyorduk ama almadığımız için şimdi size yeniden tanıtmış olduk. Kesinlikle.
Kissy Missy. Şimdi açalım. Böyle koy şuraya.
Evet arkadaşlar, bunu Eminönü'nden şöyle
otuz liraya.
Şöyle.
e, otuz lira değil Betül, otuz değil. elli liraya aldık.
O kadar değil.
Bunu yetmiş lira, seksen lira, altmış lira falan böyle farklı farklı fiyatlar var. İşte bazı arkadaşlar ucuzdan satıyorlar. Bir de biliyorsunuz Eminönü toptancı yeri olduğu için piyasaya göre biraz daha ucuz. Normalde yüz lira, yüz yirmi lira.
Ay şu altı.
Açalım bakalım Betül Naz arkadaşlarımıza gösterelim.
Şöyle bu.
Ama arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum.
Açıyorum.
Bu bizim evde şimdi bak be. Şimdi bir tane daha bir giriş yapalım mı işte?
Şöyle.
Şimdi bir tane giriş yapalım şimdi.
İlk önce bu çıksın.
Ama kayboluyorsunuz, bulamıyorum sizi. Neredesiniz?
Gulu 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 gulu.
<laughs>
Gulu gulu gulu.
<laughs> Başka neler açayım?
Uy uy yumuşacık.
Şimdi Betül Naz bir dakika bir dakika bir şey fark ettim.
Ne?
Ne var?
Bak onun ucunda şey var, görüyor musun?
Aa, o ne?
Süngerler var. Onları ne yapıyorsun biliyor musun?
Sarılıyor böyle.
Bence
Gitti. Şöyle yapıyorsun bak.
bak.
Yok öyle değil, ters koydun.
Aa bak.
Bak nasıl biliyor musun? Şöyle. Sarılıyor sana.
E peki bir şey söyleyeceğim. Bununla başka şey de yapabilirler. Çok güzel oldu.
Aa, bu şimdi şöyle.
Perde tutacağı da oluyor. Biliyorsunuz değil mi?
Tutacağım.
Perdeyi, evet perdeyi böyle topluyorlar.
Ha.
İki ucunu birleştiriyorlar. Perde tutacağı da oluyor.
Çok tatlı olur. Betüş'ün odasına yapalım bunu.
Belki perdenin üzerine koyarlar. Böyle evin içinde perdede asılıyormuş gibi, tırmalıyormuş gibi duvara.
Arkadaşlar baksana ya.
Ay, şöyle bak.
Bir şey.
Heh.
Bacaklarımızı açalım.
Hı hı.
Şöyle koyalım.
Şöyle, yok bacakla. Ellerini açtın sen. Heh. Ellerini.
Bak buradan
Evde.
<laughs> Sırtına mı bindi şimdi?
kisimiz, kisimisi bakıyor buradan.
Merhabalar.
<laughs>
Şimdi bir tane köşeye bir tane.
Şimdi onu onu kenara koy bakalım.
İnanın. Öp kisimisiyi. Ben de öpeyim.
Hadi.
Neydi bunun ismi?
Kisimisi.
Kisimisi.
Evet. Şöyle koyalım. Minnoşu.
Sanki böyle pesimist ger gibi.
Pislik.
Pesimist, kötümser gibi. Ama tabii ki kötü bir karakter değil, değil mi?
Ağzı çok kötü.
Ay. Teyzem bunun bir tane videosunu gördüm. Ne yapıyorlarmış biliyor musun?
Bunun çizgili mi var? Çizgi filmi mi var? Neyi var bunun?
Evet.
Çizgi filmi. Peki televizyonda mı, YouTube'da mı? Nerede?
Hmm, YouTube'da.
YouTube'da.
Telef hem televizyondan da izleyebiliyorsun, hem telefondan da izleyebiliyorsun, YouTube'da tabii.
Olabilir mi? Evet.
Ha, YouTube'dan açıyorsun.
Çok da yumuşak.
Peki devam edelim mi?
Evet.
Devam et.
Başka neler var?
Bakalım başka neler çıkacak.
Um, bu ne?
Bunu çıkartma.
Bu çıkartma şöyle.
Şöyle.
Göstereyim arkadaşlar.
Evet, Betül Naz çok seviyor bunları. Herhalde tüm kız çocukları çok seviyordur.
Şöyle deniz kızı mı oldu? Bakayım.
Bu da deniz kızı.
Ha, yo. Ha, evet deniz kızıymış.
He. Ama bu insan gibi ama üstüne girince deniz kızı gibi olacak.
Yaklaştır bakayım.
Değil mi?
Yaklaştır bakayım.
Yaklaştı arkadaşlar. Şunu da yakla.
Arkadaşlarımızı görelim. Şöyle.
Şöyle deniz.
Arkadaşlar bunların tanesini de on T L'ye aldık. Böyle komplesi. Normalde hani marketlerden ya da kırtasiyelerden aldığı zaman yirmi yirmi beş T L falan isterler.
Ayıcıklı.
on liraya aldık bunları.
Evet.
Tamam.
Açmamıza gerek yok. Yapıştırmamıza gerek var mı?
Tamam, yapıştırmayı şöyle koyalım.
Gerek yok. Onu da kenara koyalım.
Başka ne var acaba?
Şimdi Betül Naz'a kocaman bir büyük sürpriz var.
Ne? Aman Allah'ım. Bu ne acaba? Açalım mı?
Arkadaşlarımızı soralım, açalım mı?
Sizce açalım mı arkadaşlar?
Haydi o zaman. Onlar da istiyorlar.
Bir.
bir, iki, üç.
Bir.
Evet, ben kapattım gözükmesin çünkü sürpriz bu.
Bence gözüktü, bence gözüktü.
Sizce bu ki ne?
Değil.
Şu anda görüyorlar ama.
Bir piyano. <laughs> Piyano. Burada ne varmış?
Evet. Hello.
Piyano. <laughs> Buraya şöyle piyano.
Şöyle güzel gösterin bakayım. Düz çevirin. Düz çevirin. Düz, düz,
Şöyle şöyle düz
Şöyle şöyle.
düz, düz.
düz şöyle.
He.
Evet.
Şöyle kocaman.
Yaklaştır bakayım. Şu masanın üstüne koy. Heh.
Oy oy.
Şöyle tamam.
Oy.
Şimdi arkadaşlar biz bunu dört yüz T L'ye aldık. Normalde bu yedi yüz yedi yüz elli T L civarında falan.
Oo.
A yüz bire geliyor ama böyle iki yüz lira iki yüz elli liraya falan çok küçük ve kalitesiz.
En küçük boyda geliyor, kalitesiz. Biz almıştık küçücük böyle.
Biz de aldık, bozuldu. Video çekiyorduk hatta, çekemedik.
Aynen. Doğru.
Aslında çekip bozulduğunu göstermek lazım arkadaşlar. Kimse almasaydı. Daha iyi olurdu değil mi?
Aynen. Kalitesiz alırsanız hemencik bozulur.
Evet. Gayet güzel bir org.
Aynen.
dört yüz T L bence Eminönü'nden çok ucuz.
Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum.
Bakalım, hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika.
Ya?
Poşetin içinde ne var?
Ne var acaba?
Bir sürpriz daha mı var?
Aa, sürpriz mi var?
Hareket ediyor. Açın bakayım, açın bakayım, açın bakayım. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk. Bu ne? Bu ne?
Çok tatlı bir şeye benziyor.
Bu da kim böyle?
Ana.
Seni de, seni de mi Eminönü'nden aldık?
Ay cicimizi dönme.
Acaba bu kaç lira?
Evet arkadaşlar, sizi Kerem Ziya'yı tanıştıralım. Kerem Ziya Betül Naz'ın kardeşi. O da artık bizim bir üyemiz. Kendisi şu anda altı aylık. İlerleyen zamanlarda YouTube videolarında Kerem Ziya'yı da göreceksiniz. Şu anda şimdiden alışalım diyelim, değil mi?
Evet.
Evet.
Kerem Ziya, bak bakalım.
Ailemize yeni katıldı.
Herkese merhaba de. Herkese merhaba de. Hadi videomuzu çekelim mi? Devam edelim mi?
Öyle.
Evet, devam edelim.
Hadi. Arkadaşlar, piyanomuzu açılışına devam ediyoruz.
Şimdi piyanoya açmaya geldim.
Ama bekleyin, bir şey yapacağım. Betüş, sence bu kutu açılımında heyecanlı mısın?
Evet.
Sence içinden neler çıkabilir?
Ee, bilmiyorum.
Hadi o zaman açalım.
Şurayı.
Şöyle, nerede? Ha, buradan. Ay, tamam.
Ulan da.
Aa, açıldı.
Şimdi şöyle yapalım.
Böyle. Aa, neler var içinde?
Bu ne? Ay çekemiyorum ben bunu.
Aa, içinde bu ne?
Arkadaşlar, ay.
Aa, Betül.
Mikrofonu böyle konuşuyorsun. Şey buraya geliyor.
Karaoke için mikrofon mu çıktı? Ver bakalım.
Şöyle.
Şöyle yakından gösterelim arkadaşlarımıza.
Ben bir tane, bir tane şarkı söyleyeyim mi?
Açma kapama tuşu var mı diye bakıyorum ama yok herhalde, direkt takınca çalışıyor.
Ama prizi takıyoruz buradan.
Evet.
Şöyle bak bir. Hey.
Abuzettin.
<laughs> Peki Asude elindeki ne?
Elindeki. Aa, bu ne?
Elindeki elektrik kablosu.
Şarj mı?
Hem pille çalışabiliyor hem de elektrikle çalışabiliyor.
He? Bunu. Tamam.
Şöyle takıyorsun.
Bunları bir yana bırakıp piyanoya bakalım.
Haydi bakalım.
Ben şunu şöyle
Şimdi onları kenara alın. Kutuyu da kenara alın. Kutunun içinde başka bir şey var mı?
bakayım. Kutunun içi bomboş.
Kullanma kılavuzu falan. Nereye koymuşlar?
Neler?
Koymamışlar mı?
Ben sana çoktan bile açtım.
Nerede? Şöyle açalım. Oo, arkadaşlar şuna bakın. Şöyle. Neler var?
Evet, gerçekten çok güzel. Kaç tane tuşu var saymadık ama çok çok tuşlu diyelim.
Ha, sayalım.
Dur.
otuz tane, kırk tane.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
kırk tane otuz.
Oo, bunu sayana kadar beş yüz.
yedi.
Evet evet, hızlı geçelim, hızlı geçelim. Şimdi şöyle bir dakika.
Hadi.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Şu arka tarafını gösterelim. Bakın şurada elektrik girişi var.
Altı.
Bir şey var orada.
Burada jack girişi var mikrofon için. Şöyle arkasını çevirdiğimizde şuraya pil takmak için hem pille çalışıyor hem elektrikle çalışıyor demiştik.
Pil var. Ama bu ne? Şu delik.
Abuzet'ten
Onlar vida teli tutması için, evet.
Ha. Burada da şarkı açıyor.
Şimdi şöyle yapalım. Tekrar bu tarafa doğru çevirelim. Şurada ses açma kapama tuşları var.
ses.
Kapatma, açma.
Kapatma açma tuşu burada. Burada diğer enstrümanlar, işte bateriydi, tizdi, klarnetti, gitar, işte diğer enstrümanlar var ya.
Ya şarkı. O ne demek? He, bu gitar buradan da çalabiliyoruz.
Evet. Evet evet. Oradan gitara bastığın zaman buradan herhalde gitar sesi çıkacak. Bence gayet güzel.
Aynen.
Asabla. Kapıdan Abuzettin.
Bunu bunun içine mi koyuyoruz? Şöyle. Şurada bir delik var.
Onu şuraya takıyorsunuz ya, orada jack girişi.
Takalım mı?
Tamam.
Tamam, ben bunu...
Ama önce bir çalmaya başlayalım, ondan sonra takalım. Ne diyorsunuz?
Aa, tamam olur.
Şimdi bir dakika Betül, bakalım.
Şöyle koyalım.
Şuradan bir açalım.
Bakalım. Açalım.
Şu an açtık.
Ah!
Ben bir çalayım mı? Yeterse.
Hadi bakalım.
Şöyle. Güzel.
Dur. Ay.
Betül Naz, Asude bence bayağı başarılı. Ne diyorsun?
Ya bir şey diyeceğim.
<laughs>
Zil sesini yap. Zilin sesini.
Peki Betül, ben sana daha önceden küçük bir orgda benim annem canım annemi çalmasını öğretmiştim, hatırlıyor musun?
Aa evet, onu ben de biliyorum. Sen biliyor musun? Şu değil mi? Bu nasıldı ya? Ha?
Betül Naz unutmuş, biliyor musunuz?
Ay ben de unuttum. Aa, unuttum işte.
Bak Hakan.
<laughs>
Bu arada Asude, ben de çok iyi org çalarım, biliyor musun?
Wow.
Evet.
Şimdi bu neydi?
Evet arkadaşlar, piyanomuzu açtık.
Evet.
Şimdi tuşlarını teker teker deneyelim mi önce?
Tabii.
Ben bunu denemek istiyorum.
Arkadaşlarımıza gösterelim.
Şöyle. Ay.
Şimdi Betül, önce tuşları gösterelim, özelliklerini gösterelim, ondan sonra oraya geçelim, tamam mı?
İlk önce tuşları gösterelim. Hangi? Şuradaki tuşlar.
Şöyle.
Evet, oradan başlayabiliriz.
İlk önce buradan başlayalım. Bu neymiş? Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şöyle yakından gösterelim. Ha, burada otomatik sesler var.
Bir tane şey çalsana.
Tamam.
Diğerlerine geç bakalım.
Burada
Biraz daha hızlı geçelim.
Yeah.
Üçüncüye basalım.
dur.
Kırmızıya basınca durduruyor bu arada.
Dur. Wow, bu daha güzelmiş.
Bu arada şöyle sesi şu son. Dilediğiniz kadar kısabiliyorsunuz.
Aa.
Evet.
Başka ne var? Bekle dur.
Tamam.
Heh.
<laughs> Devam.
<laughs> Şimdi başka. Bu ne?
Hiçbir şey çıkmadı.
E. Bu ha, kalın yapıyor.
Sesini değiştiriyor.
Keman sesi, keman sesi. Bak.
Devam edelim bakalım. Diğer tuşlara bakalım.
Tamam. Şuna.
Evet. Değişen bir şey oldu mu? Bir sonrakine bas bakalım.
Tamam. Şuydu. Ha, bu ya.
Evet.
Tamam. Şimdi sen baş Betül. Şurada kaldık. Ay, buradan buradan.
Gördün mü?
Yine aynı.
Betül senden beste isteyebilirler, haberin olsun.
İyi.
Aa. Şimdi buna.
Enes Batur'a belki nota yaparsın. <laughs>
<laughs> Başka hangi tuşlar var? Şunlar ne?
Şimdi onlar kısa tuşlar herhalde. Enstrümanlar.
Şu.
Evet, davul gibi. Bateride olan herhalde şeyler.
Bu ne şu?
Ama bateriler onlar, evet.
Aa şu ne?
Bas.
Pıt sesi çıkarıyor.
Ama tabii kolon küçük olduğu için çok da fazla bas vermiyor sanki.
Tamam. Bunlar neymiş?
Onu bas bakayım.
Bu ne? Bak. Dur dur. Hayır.
Ses tonları değişiyor. Fark ettiniz mi?
Hadi bak.
Aynen ses tonu değişti. Oo. Aa. Sakin ol, sakin ol.
Betül Naz çok kötü Betül Naz. Arkadaşlarımız bizi izlemeyebilirler şu anda.
Tamam.
Değiştirin bakalım.
Burada kaldık.
Evet, kısaca sesleri gösterelim.
Evet.
Aslı bir de sen bize bir iki bir şey çal bakalım. Arkadaşlarımıza onu gösterelim.
Tamam.
Betül Naz da bize bir yabancı şarkı söylesin. Karaoke yapalım. Olur mu?
Ya o zaman tekrar şunu.
<laughs>
Önce bize ne çalacaksın?
Ee,
İzmir dağlarından çiçekler açarsa.
bu ses çok...
Şurada.
Aa, tamam.
Dur.
Takabildin mi? Takamadım.
İzmir dağlarından söyleyeyim mi?
Asude tut bakalım. Tut, gelmesin o tarafa doğru. Şöyle.
Uy.
Tamam, taktık.
Ha oldu.
İz.
Bekle.
Ses ver bakalım Betül Naz.
Dur ses sesini.
İzmir'in dağ. Herkese İzmir'in dağları
Şu an çalışıyor değil mi?
Nerede çalışıyor?
Evet evet.
çalışıyorum.
Ha.
Heh, geldi. Ya.
Çalıyorum. Bekle dur.
İzmir'in
<laughs> Aslı'nın yanına geç bakayım. Aslı'nın yanına geç.
Gel yanıma.
Şu tarafa doğru geç. Geç.
Ben sana başla dediğimde başla, tamam mı?
Geç yanına. Hadi bakalım.
üç, iki, bir.
İzmir'in dağlarından çiçekler açar. İzmir'in dağlarından çiçekler açar. Çok güzel oldu. Çiçekler açar.
<laughs> Ay uçuyor.
Telefonu bozacaksınız. Gelin buraya. Başka bir şey başka bir şey çalabiliyor musun?
Çalı.
Verin bakalım, bir de ben ses denemesi yapayım. Betül Naz. Kalın sesimle bir de ben ses denemesi yapayım bakayım. Ses bir iki. Ses ses ses.
Animasyon sesi.
Ses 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 ses. Bak yankılanma yapıyor, görüyor musun? Ses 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 ses. Hayır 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 hayır.
Aa.
Arkadaşlarımız da bizi izlemeyecekler. Bizi kimse izlemeyecek, yapmayın. Bizi kimse izlemeyecek. Duyuru duyuru. Halıcı geldi, halıcı geldi.
Ana halıcı gelmiş.
Halıcı geldi.
Ama
<laughs> Al bakalım Betül Naz. Bize bir yabancı şarkı söyle.
ee, ne şarkı sen? Dur bekle. Ee,
Hey, ladies, run me down.
ha?
Hey, ladies, run.
Bekle dur.
Yep. Hey, ladies, run it down. Just gonna tell you that's the ground. No chocolate blenda. Chicken bella bella
Süper.
Ben de çalayım, sen çal.
Evet, son şarkımızı söyleyelim. Daha sonra arkadaşlarımıza veda edelim. Çok da fazla sıkmayalım.
Siz piki piki. Piki.
Ne? Piki piki mi?
Piki piki.
Pıçı.
Piki.
Tabii tabii şarkı çalacağım.
Anne şarkısını çal, ben de çalayım.
Ya bunu ben şarkı çalabilirim.
İstediğin şarkı yapalım. Hey lady chop it down. <laughs> Neydi o? <laughs>
Ha, tamam, korkma.
Ha tamam tamam. Hey down class mouse me rockstar good.
Oo, çaldım çaldım.
Peki. Süper. Bir tane ben çalayım mı size?
Evet çal.
Şöyle çevirin bakayım bana doğru.
Ve sevgili Ahmet Baysan bir şarkı çalmakta bulunmaktayız.
Söyleyebilecek misin? Söyleyebilecek misin?
Ne bilmiyorum.
Evet.
Betül sen söyler misin?
Notaları unuttuk ama dur bakalım.
Evet.
Bunu çalayım.
Sakin.
Betül bir dakika.
Bekle. Benim annem şarkı. Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor. Mola verelim mi?
Aziz Allah.
Biraz mola verelim, ezan okunsun, tamam mı?
Evet, biraz mola verelim.
Notayı yakalayamadık.
Ya. <laughs> Söyle, yeni yar niye? Niye bir söyle unuttum.
Bunu bilmiyorum.
Bu şarkıyı biliyor musunuz?
Haydi söyle şarkısı değil miydi?
Edip Akbayram vardı ya. Hasretine yandı gönlüm. Bak. Hasretinle yandı gönlüm.
Ben bilmiyorum vallahi.
Ha.
Ya ben bilmiyorum.
Evet, hadi bakalım. Son şarkınızı söyleyin, arkadaşımıza veda edelim.
Son şarkımız.
Ben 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 ben.
Tamam sen hangi sen mi çalacaksın bunu? Yer tar.
Yapma.
Şimdi
Dur.
hangi şarkıyı açalım?
Hatam.
Dur bekle. Hani bir şarkı vardı.
Ses iki, üç, iki, bir.
Yok mu Betül Naz şeyi söylemeyen? Neydi şarkının ismini unuttum. Söylüyor da küçük bir kız.
Eline vurdum of nereye kadar?
Daha. Bilmem mi?
Karalelere kadar.
Bilmem mi? Sen bilmem mi?
Dur. Karalelere kadar damarlarımda savrulur.
Hayır, dur tamam, dur Betül, dur Betül, çok kötü, dur.
Bilmem mi?
Demek bir de bana sor.
Bilmem mi?
Yıllar kısa bilmem
Arkadaşlar
Bekle, dur dur dur. Dur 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 dur.
mi?
Ben şimdi diyeyim.
Arkadaşlarımız videoyu sonuna kadar izlemeyecek, haberiniz olsun. Kaçacaklar.
Bilmem mi? Zor günde diye sen yanımda vardın.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak ben başlayayım. üç, iki, bir başla.
Bilmem mi? Zor günde diye sen yanımda vardın. Ah, ah, günlerdi.
Günlerde yine <laughs>
Betül tamam tamam, bitti
Bana
Tamam.
bitti. Yeter. Arkadaşlarımıza veda ediyoruz hadi.
Ebe.
Kanalı bekle şöyle
Arkadaşlarımıza veda ediyoruz.
Ne şöyle yapayım?
veda edelim.
Şöyle bir
Hı.
Çıkardım Betül, arkadaşlarımıza veda ediyoruz hadi artık.
Kana
Hadi.
kanalımıza abone olun.
Şimdi.
Ve
Bildirimleri açıp like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.
bay bay.